Merhaba çocuklar. Bu dersimizde kesir, ondalık gösterim ve yüzdelik gösterimlerin karşılaştırılmasıyla ilgili çalışmalar yapacağız. Evet, yüzde, kesir ve ondalık gösterim gibi ifadeler karşılaştırılırken birbirleri cinsinden ifade edilir. Aynı cinsten yazılmadan hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğuna karar verilmemelidir. Evet çocuklar, aynı cinsten yazmadan bu gösterimleri hangisi büyük, hangisi küçük karar vermemeliyiz. Örneklerimize bakalım. Aşağıda verilen gösterimleri karşılaştırınız demiş. Yani küçüktür, büyüktür, eşittir şeklinde karşılaştıracağız. Birinci örneğimiz bakın. sıfır tam onda üç mü büyük, iki bölü beş mi büyük? Birisi ondalık gösterim, diğeri kesir halinde verilmiş. Çocuklar biz bu gösterimleri birbirine dönüştürmeden bunların hangisinin büyük olduğuna karar vermeyeceğiz. Burada en kolay yol iki bölü beş kesrini ondalık gösterim haline getirmek, sonra karşılaştırmaktır. Bakın beşi iki ile çarptığımda paydası on olur ve bunu ondalık gösterim olarak yazabilirim. iki kere iki de dörttür. Yani iki bölü beş kesrinin ondalık gösterim şeklinde yazılışı sıfır tam onda dörttür. Şimdi karar verelim. Hangisi büyük, hangisi küçük? sıfır tamı var. sıfır tamı var. onda üçü var. Bunun, bunun onda dördü var. sıfır tam onda üç küçüktür iki bölü beşten diyoruz. Evet, birbirine dönüştürmeden karar vermiyoruz. Birbirine dönüştürdükten sonra da zaten hangisinin büyük hangisinin küçük olduğu ortaya çıkıyor çocuklar. İkinci örneğimiz yüzde kırk sekiz mi büyük, sıfır tam onda beş mi büyük? Bakın burada da birisi yüzde olarak verilmiş, diğeri ondalık gösterim olarak verilmiş. Hemen sıfır tam onda beşi biliyorsunuz ondalık gösterimlerde sayıların sonuna istediğimiz kadar sıfır ekleyebiliyorduk. sıfır tam yüzde elli yazıp sonra yüzdelik gösterim halinde yazıyorum. Yüzde elli olarak yazıyorum. Bunu çocuklar biliyorsunuz kesir olarak yazdığımızda elli bölü yüz olur. Yani yüzde elli olur. Direkt bu şekilde yüzde olarak yazabiliriz. Gördüğünüz gibi yüzde kırk sekiz küçüktür yüzde elliden. O zaman yüzde kırk sekiz küçüktür sıfır tam onda beşten diyoruz. Küçüktür işaretini koyuyoruz. Üçüncü örneğimiz yüzde altmış mı büyük, üç bölü dört mü büyük? Yine aynı şekilde üç bölü dördü yüzde olarak yazıyorum. dördü yirmi beş ile çarparsam yüz olur. Kesrimi yüz yirmi beş ile genişletiyorum. yirmi beş çarpı üç yetmiş beş. yirmi beş çarpı dört yüz.
Gördüğünüz gibi bu da yüzde yetmiş beş olarak yazılır. yüzde altmış mı büyük, yüzde yetmiş beş mi büyük? Tabii ki yüzde yetmiş beş büyük. yüzde altmış küçüktür üç bölü dörtten diyorum. Küçüktür işaretimi yazıyorum. Evet. Dördüncü örneğimizde bakın çocuklar burada bir anormallik var gibi görünüyor. sıfır tam binde iki yüz elli altı mı büyük, yüzde yirmi beş mi büyük? Öğretmenim sıfır tam binde iki yüz elli altıyı yüzde olarak nasıl yazarız? Yazarız ama beşinci sınıfta değil. O yüzden biz yüzdelik ifadeyi ondalık gösterime çevirerek karşılaştıracağız bunları. Yani şöyle yapacağız. yüzde yirmi beş eşittir. Kesir olarak yazacağız bunu. Paydamız yüz, payımız yirmi beş olarak. Sonra çocuklar ondalık gösterim olarak yazacağız. sıfır tam yüzde yirmi beş. Tabii biz burada sonuna bir sıfır ekleyebiliyorduk. Ekledim. Şimdi bakacağız. sıfır tam binde iki yüz elli altı mı büyük? sıfır tam binde iki yüz elli mi büyük? Tabii ki sıfır tam binde iki yüz elli altı daha büyük. Bunu tabii daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Tamlarına bakıyorduk. Onda birler basamaklarını karşılaştırıyorduk. Yüzde birler basamaklarını karşılaştırıyorduk. Ona göre büyüklüğünü küçüklüğünü anlıyorduk. Burada sıfır tam binde iki yüz elli altı büyüktür yüzde yirmi beşten diyoruz. Evet. Sorumuza gelelim. Aşağıdaki gösterimleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bakın çocuklar üçer tane gösterim vermiş. Küçükten büyüğe doğru sıralamamızı istemiş. Bizim bunları küçükten büyüğe doğru sıralayabilmemiz için öncelikle hepsini de aynı gösterim haline getirmemiz lazım. Bakın sıfır tam yüzde otuz iki, bir bölü dört, yüzde yirmi sekiz. Bunların hepsini de yüzde olarak yazabilirim. sıfır tam yüzde otuz ikiyi otuz iki bölü yüz yazarım. Onu da yüzde otuz iki olarak yüzdelik gösterime çevirebilirim. bir bölü dördü paydasını yirmi beş ile çarptığımızda yüz yapabiliriz bu kesrin. O zaman bir bölü dördü yirmi beş ile genişletelim. yirmi beş çarpı bir yirmi beş, yirmi beş çarpı dört yüz. Bakın bu da yüzde yirmi beş oldu. Zaten üçüncü gösterimimiz direkt yüzde yirmi sekiz verilmiş. Hepsi de yüzde olarak yazıldıktan sonra bakın çocuklar küçükten büyüğe doğru sıralayacaktık. En küçük olan bir bölü dört. Yazıyorum. bir bölü dört küçüktür. Bakın burada yüzde yirmi sekizden O da küçüktür sıfır tam yüzde otuz ikiden. Evet, dediğim gibi hepsini de aynı gösterim haline getirdikten sonra hangisinin küçük hangisinin büyük olduğu ortaya çıkıyor. Ondan sonra karar veriyoruz. Gelelim ikinci karşılaştırmamıza, sıralamamıza. altı bölü on iki, yüzde otuz altı, sıfır tam onda dört. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Hepsini de yüzde haline getirelim. Bakın çocuklar, altı bölü on ikiyi yüzde yapabilmem için önce üç ile sadeleştirmeliyim. iki bölü dört olur. iki bölü dördü yirmi beş ile genişleterek paydamı yüz yapmalıyım. Bakın yüzde elli. Bunu da yüzdelik gösterim olarak yüzde elli olarak yazabiliriz. Yazdık. İkincisi zaten yüzde olarak verilmiş. yüzde otuz altı. Üçüncüsü de sıfır tam onda dört. Sonuna bir sıfır ekliyorum. Bakın sıfır tam yüzde kırk oldu. Bunu da yüzde kırk olarak yazıyorum. Küçükten büyüğe doğru şimdi sıralayalım. En küçük olan gördüğünüz gibi yüzde otuz altı. yüzde otuz altı. Küçüktür. Bakın yüzde kırktan yani sıfır tam onda dörtten biz başlangıçtaki sayıları sıralıyoruz. Küçüktür sıfır tam onda dörtten diyoruz. O da küçüktür altı bölü on ikiden. Evet çocuklar, karşılaştırma bu şekilde. Şimdi kaynak kitaplarımızda neler var? Onlarla ilgili hangi çalışmalar yapacağız? Bakalım. Kitaplarımızın çoğunda bulunan bir etkinlikle başlayalım. Aşağıda verilen üçgen, daire, kare çokluklarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Hemen bir iki tane yapalım çocuklar bundan. Bakın bunların hepsini yüzde olarak gösterirsek hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu anlar. Ona göre sıralama yaparız. Üçgen zaten yüzde yirmi beşmiş. Daire sıfır tam onda üç. En sonuna bir sıfır ekleyerek bunu yüzde otuz haline getirebiliriz. Kare ise bir bölü dört. Kesrimizi yirmi beş ile genişletip yüzde olarak yazabiliriz. Hemen yirmi beş ile genişletelim.
yüzde yirmi beş. Bunu da yüzde yirmi beş olarak yazabiliriz. Bakın çocuklar ne oldu? Üçgen yüzde yirmi beş, kare de yüzde yirmi beş. O zaman üçgen eşittir kare. Daire yüzde otuz olduğu için bunlardan büyük. Üçgen eşittir kare küçüktür daireden diyoruz. Ve sıralamamızı yaptık. Evet, diğerleri de aynı şekilde oluyor. Bu etkinlik basit bir etkinlik. Fazla vakit kaybetmeyelim. İkinci etkinliğimiz bakın aşağıda verilen boşluklara küçüktür, büyüktür, eşittir sembollerinden uygun olanları yazın demiş. dokuz bölü on iki mi büyük, sıfır tam onda sekiz mi büyük? dokuz bölü on ikiyi hemen yüzde olarak yazalım. Sonra ondalık gösterimle verilen sıfır tam onda sekizi de sıfır tam yüzde seksen yapıp yüzde olarak yazabiliriz. üç ile sadeleştirelim. dokuzu da üçe bölelim. üç, üç bölü dört. yirmi beş ile çarpalım. yetmiş beş bölü yüz. Yani dokuz bölü on iki yerine ben yüzde yetmiş beş yazabilirim. sıfır tam onda sekiz yerine de yüzde seksen yazarım. dokuz bölü on iki küçüktür sıfır tam onda sekizdendir. Bakın yüzde bir mi yoksa sıfır tam onda bir mi? Büyük. sıfır virgül birin yanına bir sıfır koyarak çocuklar en sağ tarafına sıfır tam yüzde on yaparım. Bunu da yüzde on olarak yazarım. Tabii ki yüzde bir küçüktür yüzde ondan olur. Küçüktür işaretimi yazarım. Üçüncüyü de yapalım. sıfır tam onda beşi yanına bir sıfır koyarak yüzde elli yazabilirim. bir bölü yirmiyi de beş ile genişleterek paydamı yüz, payımı da beş yaparım. yüzde beş olarak yazarım. yüzde elli büyüktür yüzde beşten olur. O da sıfır tam onda beş büyüktür bir bölü yirmiden olur. Evet, bu etkinliğimiz de bu şekilde. Başka bir etkinliğimiz bakın. bir. Diyor ki Ahmet, Sinan ve Hasan bir pizza alıp paylaşmışlardır. Ahmet pizzanın sıfır tam onda dördünü, Sinan pizzanın bir bölü dördünü, geriye kalanı da Hasan yemiştir. Buna göre en çok pizza yiyen kimdir? Hemen çocuklar Ahmet sıfır tam onda dördünü yedi ya. Buraya bir sıfır koyalım. sıfır tam yüzde kırkını yemiş olur. yüzde kırk olarak yazabilirim.
Sinan bir bölü dördünü yedi. bir bölü dördü yirmi beş ile genişletip yirmi beş bölü yüz yaparım. Bunu da yüzde yirmi beş olarak yazabilirim. Evet. Geriye kalanı da Hasan yedi. Ne yapıyorduk çocuklar? yüzde kırkını Ahmet yedi. Artı yüzde yirmi beşini de Sinan yedi. Bunların toplamı yüzde altmış beş. Pizzanın tamamı yüzde yüz olduğu için yüzde yüzden yenilen kısmı yüzde altmış beşi çıkardığımızda yüzde otuz beşi de Hasan'ın yediğini görüyoruz. O zaman Hasan da yüzde otuz beşini yemiştir. En çok pizzayı gördüğünüz gibi yüzde kırkla Ahmet yemiştir diyoruz. İkinci sorumuz. Bir koşu yarışmasına katılan Serdar, Mustafa ve Mehmet'ten Serdar yolun yüzde elli beşini, Mustafa dokuz bölü on beşini, Mehmet de sıfır tam onda yedisini koşmuştur. Buna göre bu üç kişiden en geride olan kimdir? Evet, hemen bakalım. Serdar yüzde elli beşini, Mustafa dokuz bölü on beşini, Mehmet de sıfır tam onda yedisini koşmuş. Hepsini yüzde olarak yazacağız. dokuz bölü on beşi üç ile sadeleştireceğiz. Paydamız beş olacak, payımız üç. yirmi ile genişletip yirmi çarpı üç altmış, yirmi çarpı beş yüz. Yani yüzde altmışını Mustafa koşmuş. Serdar da yüzde elli beşini koşmuştu. Mehmet de sıfır tam onda yedinin yanına sağına bir sıfır koyarak yüzde yetmişini koşmuş. Gördüğünüz gibi. En geride kalan çocuklar yüzde elli beş ile Serdar'dır diyoruz. Evet, bu sorunun çözümü de bu şekilde. Evet, ekranı durdurup son soruyu da siz çözmeye çalışabilirsiniz. Ben çözüme devam ediyorum. beş A sınıfında yapılan başkanlık seçiminde Berra, Serra ve Tunahan aday olmuştur. Berra oyların on iki bölü otuzunu, Serra sıfır tam onda beşini, Tunahan ise geriye kalan oyları almıştır. Buna göre beş A sınıfının başkanı kim olmuştur? Yine aynı şekilde çocuklar Berra, Serra, Tunahan. Berra oyların on iki bölü otuzunu almış. Serra sıfır tam onda beşini, Tunahan da geri kalanını. Hemen yüzdeye çevirelim. üç ile sadeleştirelim yine, paydamız on olsun. Payımızı da üç ile sadeleştiriyoruz. dört olur. dört bölü onu on ile genişleterek on çarpı dört kırk, on çarpı on yüz. Yani yüzde kırk olarak yazıyoruz.
Serra'ya da sıfır tam onda beşin yanına bir sıfır koyuyoruz. Yüzde be, yüzde elli yazıyoruz. Gördüğünüz gibi yüzde ellisini de Serra almış oyların. Bakın çocuklar yüzde kırkını Ber, Berra aldı. Yüzde ellisini de Serra aldı. E, Tunahan'a oy kalmadı. Toplam yüzde doksanını bu ikisi aldılar. Yüzde yüzden ikisinin aldığı yüzde doksan oyu çıkarıyoruz. Yüzde onu da Tunahan'a kalmıştır. Sınıf başkanı da burada kim olmuştur? Yüzde elli ile Serra olmuştur diyoruz. Evet, etkinliklerimiz de bunlar. Şimdi de bir test çözelim. Testimizin ilk sorusu aşağıdaki ifadelerden hangisi diğerlerinden daha büyüktür? Evet çocuklar, daha büyük olup olmadıklarını anlamak için hepsini de aynı gösterime çevirmemiz gerekiyor. Yüzde olarak yazalım. Bakın altmışı üçe böldüğümüzde yirmi olur. yirmi yediyi de üçe bölürüz, böleriz dokuz olur. Neden yirmiye ulaşmak istedim? Çünkü beş ile genişletip paydasını yüz yapmak için. yirmi çarpı beş yüz, beş çarpı dokuz da kırk beş. Yani A seçeneği aslında yüzde kırk beşi ifade ediyor. C seçeneği zaten yüzde kırk sekiz. iki bölü beşi de yine yirmi ile genişletip kırk bölü yüz yaparım. O da yüzde kırk olur. D seçeneği de gördüğünüz gibi sıfır tam yüzde kırk dört. Bunu da yüzde kırk dört olarak yazabilirim. Hangisi daha büyük? Gördüğünüz gibi C seçeneğindeki yüzde kırk sekiz hepsinden büyük. İkinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi sıfır tam yüzde yirmi beşten büyük? sıfır tam yüzde yirmi beşten büyük olacakmış. Şuraya kutu yapalım. iki bölü beşten küçüktür. iki bölü beşten de küçük olacakmış. Evet çocuklar, hepsi de yüzde olarak verilmiş bakın seçeneklerin. Bunları yüzde olarak yazalım. sıfır tam yüzde yirmi beşi direkt yüzde yirmi beş olarak yazıyoruz. Küçüktür kutumuzda, kutumuz. Ee, sıfır tam yüzde yirmi beş küçüktür kutudan. O da küçüktür. Yine bunu da yirmi ile genişleterek yirmi çarpı iki kırk, yirmi çarpı beş yüz, yüzde kırk olarak yazabilirim. Evet, A seçeneği değil. B seçeneği evet yüzde otuz beş, yüzde yirmi beşten büyük, yüzde kırktan küçüktür. C seçeneği yüzde kırk olamaz. D seçeneği yüzde kırk beşten olamaz. Doğru cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Evet, doğru olup olmadıklarını anlamak için çocuklar bu kesirleri yüzdeye çevirelim.
üç bölü dördü yüzdeye çevirdiğimizde yirmi beş ile genişletip yetmiş beş bölü yüz yazarız. O da yüzde yetmiş beş olur. Yani üç bölü dört yüzde yetmiş beş olarak yazılmış zaten. Bu doğrudur. sekiz bölü yirmi eşittir yüzde kırk. sekiz bölü yirmiyi yine paydamızı beş ile çarptığımızda bakın yirmiyi yüz olur. beş ile sekizi de çarpacağız, kırk olur. yüzde kırk olarak yazabilirim. sekiz bölü yirmi yüzde kırkmış. E zaten burada da yüzde kırka eşittir demiş. Bu da doğru. sıfır tam yüzde yirmi dört eşittir yirmi dört bölü yüzde. Evet çocuklar, bu sefer de ne yapıyorum? Hadi bu kesri ondalık gösterime çevirelim. Tamı yok, sıfır tam. iki nokta yüzde çünkü yirmi dört. Gördüğünüz gibi sıfır tam yüzde yirmi dört. Evet. yirmi dört bölü yüze eşit. Bu da doğru. Burada da sıfır tam onda dokuz eşittir yüzde doksan demiş. sıfır tam onda dokuzu yanına bir sıfır yazarak sıfır tam yüzde doksan yapıyorum. Onu da yüzde doksan olarak yazabilirim. Bu da yüzde doksana eşit. Kaç tanesi doğruymuş? dört tanesi de doğru. Cevabımız Denizli diyoruz. Evet. Dördüncü sorumuz. yirmi dört bölü otuz yüzde doksan bir ve sıfır virgül dokuzun sıfır tam onda dokuzun doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar yirmi dört bölü otuzu hemen yüzde olarak yazıyorum. üç ile sadeleştirelim. on. Bunu da üçe bölelim. sekiz. on ile genişletelim. seksen bölü yüz. Yani yüzde seksen. yirmi dört bölü otuz yüzde seksene eşit. Zaten yüzde, yüzde doksan biri vermiş. Ona dokunmuyorum. Yüzde olarak ifade etmiş zaten. sıfır tam onda dokuzu da yüzde olarak yazarken sıfır tam yüzde doksan yapıyorum. Sonuna bir sıfır ekliyorum sağ tarafına, yani sonuna. Onu da yüzde doksan olarak yazıyorum. Bakın bu da yüzde doksan. Küçükten büyüğe doğru sıralamış seçeneklerimiz. Bakın burada en küçüğü yüzde seksen ile yirmi dört bölü otuz çocuklar. B ve C seçeneğinde var. yirmi dört bölü otuz küçüktür yüzde doksan olan bakın sıfır tam onda dokuzdan. Bu da küçüktür yüzde doksan birden. Yani cevabımız B seçeneği olur. Beşinci sorumuz. Sınıf başkanlığı seçiminde aday olan dört öğrencinin almış oldukları oyların dağılımı yukarıda verilmiştir. Buna göre en çok oy alan aday hangi e, aday aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bunları yüzde olarak yazalım. yedi bölü yirmiyi beş ile genişletelim.
otuz beş bölü yüz olur. Yani Çağrı yüzde otuz beş oy almış. bir bölü beşi yine yüzde olarak yazmak için yirmi ile genişleteceğiz. yirmi bölü yüz olur. Özge de yüzde yirmi oy almış. Mine zaten yüzde otuz altı olarak gösterilmiş. Uğur da çocuklar bakın sıfır tam yüzde dokuz. dokuz bölü yüzdür. Bu da yüzde dokuz olarak yazılır. En çok oyu alan Mine'dir diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Altıncı ve son sorumuz. Emre bir kitabın üç bölü beşini, Berna sıfır tam yüzde elli beşini, Cemre yüzde altmışını, Melih ise on üç bölü yirmisini okumuştur. Dört arkadaş da aynı kitap olduğuna göre en çok kitap okuyan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Emre üç bölü beşi çocuklar şuraya yazayım. yirmi ile genişletiyorum. yirmi çarpı beş yüz, yirmi çarpı üç altmış. Emre kitabın yüzde altmışını okumuş. Berna sıfır tam yüzde elli beşini okumuş. Yani yüzde elli beş olarak direkt yazabilirim. Cemre zaten yüzde altmışını okumuş Cemre. Melih de on üç bölü yirmisini okumuş. Hemen on üç bölü yirmiyi de yüzde olarak yazalım. beş ile genişletelim. beş çarpı on üç altmış beş. beş çarpı yirmi yüz. Yüzde altmış beşini okumuş Melih de. Şuraya yazalım. Yüzde altmış beş. En çok kitap okuyan burada. Şuraya yüzde altmış yazacaktık. Gördüğünüz gibi Melih'tir. Yüzde altmış beş ile cevabımız D seçeneği olur. Evet çocuklar, sizlerin de kaynak kitaplarınızda kesir, ondalık gösterim ve yüzdelik, yüzdelik gösterimleri sıralamayla ilgili bu tür sorular vardır. Sizler de kitaplarınızdan çözüp kendinizi geliştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.